Çıktık işte biz arabanın içinden. Şimdi biz dans edeceğiz. Birazdan şarkı çalacakmış. Çalmasa da biz oynarız. Hemen bir sorup geleyim. Bu arada benim ismim Güneş demiştim size. Hı. Şimdi desem bilemiyorum, utanıyorum ama. Benim gözüm kahverengi. Ben üstüme hep bunu giyerim. En sevdiğim kıyafetimi. Ay hadi Barbie, hadi gelsene Barbie. Barbie'yi bekliyorum şu an ama bir saattir sormadı. Neyse. Barbie hadi gel. Ay geliyorum canım. Gel, çalmayacakmış şarkı. Aa, niye çalmayacakmış ki? Çok üzüldüm şimdi ama. Çalmayacakmıştı. Birazcık ben dans et. İlk ben dans edeceğim. Sonra da sen dans et, olur mu? Arkadaşlar bir sıra sıra izlesin. La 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 la. İşte benim stilim budur. Yuhu. Çok yorucuydu bugün. Yollarda çok terledim. La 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 la. Benimki bitti. Sıra bende. La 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 la. Da da di do di do di do. Bap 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 bap. Bap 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 bap. Şimdi arkadaşlar biz şimdi en sevdiğimiz bölüme geldik. Bölüm yapmayı çok seviyoruz. Jimnastikte öğrendik biz bunları. Aa evet, biz bunları jimnastikte öğrenmiştik değil mi? Hatırlamıyorum. Nasıl hatırlamazsın, ben bile hatırlıyorum. Ya, benim saçım şey oldu, gördünüz mü siz? Bakın. Ne oldu? Saçından gözükmeyebilir. Bakın çok kötü oldu. Geçmiş olsun Güneşciğim. Teşekkürler Barbie. Acıyor mu şimdilik? Yok, acımıyor. Sadece duş yaparken acıyor. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye.